Bijî berxwedana Rojava! Değerli Esenyurt halkı, bugün yine yıllar önce olduğu gibi IŞİD'in artıkları, H T Ş çeteleri Rojava'da, Kobanê'de insanları katlediyor. Bugün Rojava devrimine sahip çıkmak zorundayız. Çünkü Rojava devrimi Orta Doğu halklarına umut olmaya devam ediyor. Rojava devrimine sahip çıkmak, insanlık onuruna sahip çıkmaktır.
Kürdistan faşizme
Mezar olacak!
Kürdistan faşizme olacak!
Kürdistan faşizme mezar olacak! Yıllar önce Kobanê'de IŞİD'i destekleyenler, IŞİD'le birlikte Kürdistan'da Kürtlerin kanı dökenler, Alevilerin kanı dökenler, Kobanê düştü düşecek diyenler bugün yine aynı şekilde IŞİD artıklarını, H T Ş ve ÖSO çetelerini destekleyerek Rojava'yı, Rojava devrimini bo- boğmaya çalışıyor. Bugün bütün emekçileri, bütün Kürt'ü kendi onuruna sahip çıkmaya çağırıyoruz. Kobanê düştük düşecek diyenler, biz nasıl Kobanê'de katillerin döktüğü kanda o katilleri boğduysak, bugün yine döktükleri kandan A K P faşizmini de, M H P faşizmini de, H T Ş çetelerini de boğacağız. Yaşasın Rojava devrimi! Yaşasın Rojava devrimimiz! Yaşasın Rojava devrimimiz! Yaşasın Rojava devrimimiz!